Matematiğin Kralı'na tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Matematiğin Kralı. Yanımda da Matematiğin Veziri var.
Merhaba arkadaşlar, geçenki videodaki gibi bugün de sizlerle birlikteyiz. Bugün özel üçgenler konusunu işleyecekmişiz. Çeşitli konu anlatımları, soru çözümleri var. İnşallah sizin de anlayacağınızı umuyorum.
Eyvallah. Tabii ki. Konuya başlayalım o zaman, değil mi?
Evet, başlayabiliriz bence de.
Şimdi. Şimdi bakalım. otuz altmış doksan üçgeninde e, otuz altmış doksan üçgeninde bir üçgende e, bir açı doksan, diğer açılar otuz altmış olursa biz buna özel üçgen diyoruz. Bak bu bakın bu üçgende mesela üçgen çizelim. Şurası otuz olsun. Şurası altmış olsun. Eğer otuzun karşısı bir ise her zaman altmışın karşısı kök üç katı olur. Kök üç çarpı bir yani kök üçtür. doksanın karşısı da otuzun karşısının iki katı olan iki olur. Bu bir kuraldır arkadaşlar. Dediğimiz gibi otuzun karşısı x ise altmış x kök üç, doksanda iki x olur. Bunu ispatlayalım. Hocam ya da ispatlayın diyorsunuzdur illaki. Tamam bakalım. Bir üçgen düşünün. A B C üçgeni otuz altmış doksan. Şimdi buna bir kenarortay çizersek eğer ne, neydi hocam? Kural vardı bir tane. doksan derecenin doksan dereceden çıkan kenarortay şu iki açı iki kenara eşit olmak zorundadır. Burası altmış o zaman demek ki burası da altmış olur. O zaman burası altmış olur. Demek ki bu bir eşkenar üçgen olur. Şuraya A dersek burası da A'dır. Burası da A'dır. Hmm. Büyük üçgene bakalım. Bunun karesi artı buraya x dersek x'in karesi eşittir. Hepsi iki a yani dört a kare olur. iki a'nın karesi dört a karedir. Bunu atarsak karşıya x kare eşittir üç a kare. Her iki tarafın kök açını alırsak x eşittir kök üç a. Demek ki bu da bunun kök üç katı olmak zorundadır. Tamam.
Tamam, bunu ezberlememiz lazım değil mi?
Evet, yani otuzun karşısı x ise altmış karşısı kök üç katı, doksanın karşısı iki x olmak zorunda.
Evet.
Bunu ezberleyin.
Ve karıştırmamamız lazım.
Aynen.
Büyük ihtimalle şıklarda da yanılgıya düşürmek için fake'e getirebilirler.
Şimdi tabii ki. Yani tabii ki illaki. Şimdi bir de kırk beş kırk beş doksan üçgenimiz var. Şimdi bu üçgende kırk beş kırk beş yani ikizkenar üçgen aslında budur. İkizkenar üçgen. X x dersek doksanın karşısı x iki olmak zorundadır. Neden? Çok basit bir kural var. Bir kırk beş kırk beş doksan üçgeninde burası A ise burası A'dır. Çünkü eşit olmak zorunda. Sonra Pisagor yaparsak buraya x dediğimizde a kare artı a kare eşittir x kareden iki a kare eşittir x kare olur. Her iki tarafı kök içine alırsak kök iki a eşittir x. Yani burası da yine kök iki katı olmak zorundadır. Tamamdır. Şimdi soru çözümleri açalım.
Şimdi soru çözümünde yapacağımız iş şudur. Şimdi kırk beşi gördük ya. Ne yapıyoruz? kırk beşi bir dik çekeceğiz.
Şurası yetmiş beş mi hocam?
Evet hocam. Evet. Neyse. Buraya dik çekelim. Dik çekelim. Bakalım. Burası kırk beş ise doksan. Buraya da kırk beş kalır. Toplamı yetmiş birine göre buraya kaç kalır?
Evet. otuz.
otuz. E buraya da altmış kalır. otuz altmış doksan.
Kesin.
Ha, bir şeyler bulduk değil mi hocam?
Öncekilerden de faydalanabiliyoruz bu sefer.
Tabii ki. Şimdi bakın doksanın karşısı dört kök altı ise kırk beşin karşısı onun kök ikiye bölümü olacak. Normalde dört kök altıyı kök ikiye bölersek dört kök üç olur. Yani burası dört, burada dört kök üç olmak zorundadır.
altmışın karşısı dört kök üç ise
doksan, bak otuzun karşısı dörttür. Kök üç kadar olmak zorunda altmış. doksanın karşısı nedir?
sekiz.
sekizdir. Çok rahat bir soru zaten bu soru. Şimdi altıya da rahat bir soru. Bunda ne yapalım hocam? Başka bir renk yapalım.
Evet, arkadaşların daha iyi anlaması için farklı renkler kullanabiliriz.
Aynen. Tabii böyle farklı renkler kullanmak çok daha avantajlı değil mi arkadaşlar? Bakalım. Yine gördüğümüz üzere otuz var. yüz beş var. Ve bilmediğimiz bir şey. Tabii ki bulabiliriz. Şimdi gerekmiyor. otuzu gördük mü?
Yine dikme her zaman.
Dik yapıştır. altmış. Hani yüz beş, yetmiş beşinci yani kırk beş artı otuz, altmış artı kırk beş.
beş.
Öyle aklınıza gelebilir. Burası otuz altmış doksan oluştu burada. Burası kaç olur hocam? yüz beşte kırk beştir.
Orası zaten kırk beş oluyor. Öbür taraf doksan derece ise kırk beş.
doksan. beş.
Bir e, eşkenar üçgen. Ay, pardon, ikizkenar üçgen.
İkizkenar. Tabii doksanın karşısı üç kök iki ise kırk beşin karşısının üç olduğunu artık bilmemiz gerekiyor. Çünkü kök iki katı olduğu için. otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı kaçtır?
E, üç kök üç.
üç kök üçtür. X nedir o zaman? üç artı üç kök üç.
X, X'te üç artı üç kök üçten zaten cevabı.
Tabii bunu zaten bu cevap budur yani. Bunu, bunu bulamazsın. Evet hocam. Şimdi buna bakalım. Şimdi bu soruya bakalım. Bu sorudan e, yapacağımız işlem şu aslında. yüz yirmi dereceyi gördüğümüzde bunun yüz seksene tamamlayan altmış olduğunu biliyorsunuz herhalde.
Evet.
O zaman bu sefer buradan dik çekelim. Daha güzel olur.
Bence de. Onu oradan çekersek doksandan
Burası altmış olur zaten. Burası da otuz olur.
bir otuz altmış doksan üçgeni yine.
E, burasının bir olduğunu biliyorsunuz zaten. O doksanın karşısı iki ise doksanın karşısı birdir. Burası da kök üç katı kök üç olur. X soruyor bize. Büyük üçgen A, B, buraya da E der. D diyelim hadi. A, B, D üçgeni. Büyük üçgen. D. Pisagor yaparsak bunun karesi üç artı bunun karesi yirmi beş eşittir x kare yirmi sekiz eşittir x kare ise x eşittir yedi çarpı dört iki kök yedi. Buna geçelim hemen. Buna, buna bakarsak eğer altmış görüyor ama zaten dikliği yapıştırmamız gerekiyor. otuz, doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı yani burası dört olur. Burada altı kalır. Pek, pek güzel gözükmese de böyle olur. Sonra ne yapalım hocam? Hmm.
Şimdi şöyle bir yapalım. Ee, şurası altmış ise eğer, tabii ki buraya altı kaldığına göre mantıken altmışın karşısı dört kök üçtür. Hani otuzun karşısı dört ise altmış karşısı dört kök üçtür. Kök üç katı. Pisagor yaparsak buradan da on altı kırk sekiz bunun karesi artı otuz altı eşittir x kare. Ne olur burası hocam? Buradan iki kök yirmi üç çıkar zaten. Siz hesaplarsınız artık, ben kasamadım.
Evet.
Şimdi son sorulara gidiyoruz hocam. Şimdi yine bir renk, renk değiştirelim. Siz de iyisiniz değil mi hocam? Ha?
Bodyguard'ım ben burada.
Eyvallah. Şimdi bakalım. üç, üç, on üç, on üç. kırk beşi görünce zaten dik çekelim. Çektik ya. Hoba. Burası kırk beş ise
Şu yukarısı da kırk beş.
hocam orası da kırk beş olur zaten. Net. doksanın karşısı beş kök iki ise burası beştir zaten.
Burası beş kök iki. Alt tarafta beştir.
Alt tarafta beştir.
Buraya da şey kalır. sekiz kalır.
Evet. Şurada, şurada sekiz kalır. Hayır. Durun. Şurası on üçtü. Hayır, şurası on üçtü. Burası sekiz kalmaz. Bakın. on üç, burası on üç ya. Burayı beş bulduk. Burası da on iki olmaz mı şurası? Şurası.
Evet.
on iki olmaz. beş, on iki, on üç üçgeninden. on üç B D. B D on üç ise burası buraya bir kalır. Biz şuraya şuraya E dersek E C'ye beş dediğimize göre burası dört olur. Neye soruyor biz hocam? X soruyormuş. beş, bir, yirmi beş artı bir eşittir x kare ise x eşittir kök yirmi altı. Tamam, güzel. Güzel gidiyoruz. Son soru. Şimdi böyle altmış, altmış gördük. Ne yapalım? Hmm, dik çeksek çok uzun, çok kaslamam bu kadar dedik. Hocam ne yapalım? Uzatalım. Uzattık. Böyle uzattık. Şimdi şurası altmış, altmış. Büyük. Buraya ne diyelim? Hocam E diyelim. altmış, altmış. O zaman burası da altmış olur. Burası doksan derece. Uzattık çünkü düz uzattık tabii ki. Ben düz çizemesem de. Burası da otuz olur zaten. Hani şu, şu büyük.
Yani bunları toplayınca da herhalde yüz yirmi. Şuraya da
Hı? Tabii ki otuzun karşısı nedir? K'dır. Mesela şimdi şöyle yapalım.
on beş.
Ee, şuraya K diyelim. Şuraya doksanın karşısı iki K'dır. altmışın karşısı K üçtür.
Hı.
Şimdi zaten B E C üçgeni en büyük üçgene bakarsak bütün açılar, bütün kenarlar birbirine eşit olması lazım. Demek ki yirmi artı K eşittir on artı iki K'ya, o da eşittir X'e. Tamam. Buradan şu iki K'yı buluruz. Şunu şuraya at. K eşittir on. Demek ki burası on ise burası otuzdur. Demek ki X de buradan bu üçgen eş, üçgen eşkenar olduğu için altmış altmış eşkenar olduğu için otuz çıkar zaten buradan.
Tamam. Bitti değil mi hocam?
Bakalım. Evet, bitmiş.
Bitmiştir. Bugün bu kadar arkadaşlar.
Anladığınızı umuyoruz.
İnşallah anlamışsınızdır.
Zaten çok zor bir konu değil gördüğünüz kadarıyla.
Aynen. Yani gördüğünüz gibi yapın işte.
Yani formülleri ezberleseniz, aklınıza tutsanız işte pratiklik falan filan çözemeyeceğiniz soru kalmaz.
Aynen. Aynen. Soru çözseniz halledersiniz zaten. Geometriden öyle yani. Neyse. Herkese bay bay. Biz gideriz. Biz gidiyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.